Hmm. Altan, çuvalı kimsenin göremeyeceği bir yere saklayın.
Tamamdır patron.
Pişt, kimseye görünmeyin ha.
Sıkıntı yok. O bende patron.
Eskiden, çok eskiden bu kampın bulunduğu yerde bir çiftlik evi varmış. Çiftlik evinde yaşayan ailenin tek çocuğu varmış. İkinci çocukları bir türlü olmuyormuş. Tek çocuklarını o kadar çok seviyorlarmış ki her istediğini yapıyorlarmış.
Çocuk büyüdükçe daha da şımarmış. Yedi yaşına geldiğinde ona bir köpek almışlar. Çocuk o kadar acımasızmış ki köpeğe yapmadığı eziyet kalmamış. Buna rağmen köpek büyümüş. Çocuk on yaşına geldiğinde köpek de kocaman olmuş.
Bir gün yine çocuk köpeğe eziyet ederken köpek delirip ipini koparıp kaçmış. Diğer günde çocuk kaybolmuş. Her yeri aramışlar ama ne çocuktan ne de köpekten hiçbir iz bulamamışlar. Tam bir yıl sonra ikisinin de öldüğünü düşünürken çocuk ve köpeği bahçede bulmuşlar.
Fakat çocukta bir tuhaflık varmış. Aynı bir köpek gibi emekliyor ve havlıyormuş. Köylüler köpeği yakalayıp su kuyusuna hapsetmişler. Ve kapağı kapatmışlar. Söylentiye göre köpek her dolunayda su kuyusundan çıkıp bir çocuğu kaçırıyormuş. Yerinizde olsam o su kuyusundan uzak dururdum.
Korkmayın, korunmanın bir yolu var. Eğer onu görürseniz gözlerinizi kapatın ve kendi etrafınızda dönmeye başlayın. Unutmayın, asla gözlerinizi açmamalı ve kendi etrafınızda dönmeyi bırakmamalısınız.
Peki o hikayedeki çocuğa ne olmuş? Hayatı boyunca köpek maması yemek zorunda kalmış. Çocuklar, beni yalnız bırakmayın. Çok korkuyorum.
Korkmana gerek yok. Bu sadece çocuklar gece kulübelerinden çıkmasın diye uydurulmuş bir hikaye.
İyi numaraymış. Bayağı işe yarıyor. Nereye?
Ee, biraz dolaşacağım.
Dikkat et dostum. Hayalet köpek senin de peşine düşebilir. Ne yapacağını biliyorsun.
Ya tabii. Gözlerimi kapatıp kendi etrafımda döneceğim. Köpek de saf olduğumu sanıp peşimi bırakacak.
Kesinlikle.
Bence burası iyi.
Bence de. O değil de yaksa mıydık ki?
Saçmalama. Çok fazla dikkat çeker. Saklayalım gitsin. Tamam, yürü.
Galiba Sudenaz'ın yerini biliyorum.
Nasıl yani?
Kamptaki iki eğitmenin ormana bir çuval sakladıklarını gördüm.
Çuval mı gördün?
Evet, kocaman bir şeydi. Yani Sudenaz'ın sığabileceği kadar büyüktü.
Sudenaz ailesi götürmedi mi?
Kız eşyalarını bile burada bırakmış. Hem kim gecenin bir yarısı ormana çuval saklar ki?
Dostum hayal gücüne hayranım ama uyumam lazım. Bana bu kadar korku hikayesi yeter.
Ya nasıl bana inanmazsınız? Nazlı bari sen bir şey söyle ya.
Aslında bence de ortada garip bir şeyler dönüyor. Hiç mantıklı değil. Neden kampa geldiğimiz gün Sudenaz'ı ailesi alıp götürsün ki?
Oh be! Sonunda. Haklıyım değil mi?
Bir gidip bakmakta fayda var Evren.
Çuval sakladıkları yer burası. Bakın size söylemiştim.
Hadi açalım o zaman.
Ya çocuklar açmasak mı acaba?
Niye geldik o zaman Evren? Ya içindeki Sudenaz'sa?
Ya onu diyorum. Ya Sudenaz'sa? Bunlar ne ya? Yok Sudenaz'mış. Gece gece boşuna bizi buraya sürükledin Barış. Şu anda yatağıma mışıl mışıl uyuyordum.
Gerçekten Barış adamlar peruklarını saklamış.
Ya ama perukla ne işi olsun ki bu adamların?
Ya neyse ne. Hadi gidelim. Orman beni çok ürkütüyor.